Apo ve Alev'in ilişkisi tamamen ortaya çıkıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz Apo ile Alev kendilerine ayrı bir ev tutmuştu ve orada yaşıyorlardı. Bakalım önümüzdeki haftaki bölümde bizleri neler bekliyor olacak. Apo ve Alev cephesinde efsane sahneler bizleri bekliyor. Adeta arkadaşlar Pembe, Apo ve Alev'in mutlu olmasını hiçbir şekilde istemeyecek ve adeta arkadaşlar Alev'in bebeğine de sarabilir. Önümüzdeki bölümlerde Alev'i tehlikeli sahneler bekliyor diyebiliriz arkadaşlar. Apo ve Alev aşkı tabii ki de arkadaşlar şu anlık iyi gidiyor ama önümüzdeki bölümlerde Pembe bu aşk yuvasını bulmak için elinden geleni yapacak ve büyük bir ihtimalle de bulacağını düşünüyorum. Bakalım Apo ve Alev arasında neler yaşanacak? Apo ve Pembe ayrılığı yaşanacak mı? Hiçbir şekilde arkadaşlar Pembe Apo'dan ayrılmak istemeyecek ve önümüzdeki haftalarda bizleri tabii ki de efsane sahneler bekliyor. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.